Değerli izleyicilerimiz, geçmişten gelen güzelliğini günümüze kadar taşıyarak bizlere doğal ve kültürel güzelliklerini sergileyen bir il ve ilçemizden sesleniyoruz bugün sizlere. Özellikle yaz aylarında en çok tercih ettiğimiz bölgelerden Muğla Bodrum'dayız efendim. Bu bölgede özellikle yemekleriyle ön plana çıkan bir mekandayız şu anda ve işletmemizin müdürü Adem Bey ile beraberiz. Adem Bey, öncelikle programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Teşekkürler. İyiyim. Sizler nasılsınız?
Bizler de iyiyiz. Çok teşekkür ediyorum. Öncelikle marka ne kadar süredir faaliyette?
Ee, biz iki bin on yediden beri burada faaliyetteyiz. Ee,
iki bin on yedi yılından e, günümüze gelen bir maceranız var. Şimdi öncelikle e, burada güzel lezzetler tadabileceklerini söyledim. Geldiklerinde neleri yiyebilirler, neleri tadabilirler burada?
şimdi burada çorbalarımızdan bir tutun pide çeşitlerimiz var, ızgara çeşitlerimiz var. Hepsi birbirinden güzel, birbirinden lezzetli. Özellikle yani manav malzemelerinden bir tutun etine kadar her şeyini kendimiz seçiyoruz. Ve özel titiz yapıyoruz, temiz yapmaya çalışıyoruz fazlasıyla. Güvenip her şeyi yiyebilirler yani.
Ürünler günlük taze olarak mı geliyor buraya?
Tabii ki günlük taze olarak gelir. Kendimiz yani birebir kendimiz seçiyoruz ürünlerimizde.
Peki e, şimdi buraya geldiklerinde birçok lezzet tadabileceklerini söyledik ama size özel, spesiyel olan ürünleriniz var mı başka bir yerlerde tadamayacakları?
Ya, e, pidelerimiz çok güzeldir. Asıl işimiz pide. <clears throat> Kuşbaşı kaşar mantar şeklinde mesela. Bunu başka yerde bulamazlar. Özellikle biz yapıyoruz. Herkes yapabilir ama bizim yaptığımız daha farklıdır.
Şimdi Muğla bölgesinde kiremitler, kiremitte yapılan yemekler çok meşhur. Aslında biraz daha bu bölgeye özgü diyebiliriz. Yine bu ürünlerimiz de var mı menümüzde?
Peki kiremitte, e, çeşitlerimiz de var. Kiremitte, e, kaşar, kuşbaşı, köfte hepsini yapıyoruz.
Şimdi bil, sizlerin de bildiği üzere bir kovid on dokuz sürecinden geçiyoruz. Bu süreçte ne gibi hijyen önlemleri aldık? Yani buraya gönül rahatlığıyla gelebilirler mi?
E, her gün dezenfekte yapılıyor. Akşamları ilaçlama, dezenfekte işlerimiz her gün standart akşam on ikiden sonra yapılıyor. Ve her girişte de ateş ölçüyoruz. Dezenfekte olmadan, maske olmadan kesinlikle almıyoruz içeriye. Yani, e, güvenip gelebilirler.
Yani genelgeye uygun olan bütün hijyen önlemlerimizi aldık. Ee, bunun haricinde de tabii ki işletme olarak ayrıca gösterdiğiniz gıda alanı olduğu için ekstra bir hassasiyet vardır diye düşünüyorum. Peki burada kaç kişilik bir kadroyla hizmet veriyorsunuz?
Şu an için on kişiyle hizmet veriyoruz.
on kişilik profesyonel bir kadromuz var. Tabii ki bu işin mutfak kısmı çok önemli Adem Bey.
Yani
Birazcık mutfağınızı dinlemek istiyorum ben sizlerden.
tabii. Mutfağımız, yani şöyle söyleyeyim, ustalarımız özellikle yani, e, yetiştirilmiş. Özenle yapıyorlar işlerini, temiz yapıyorlar.
Ya e, şöyle söyleyeyim, kendileri nasıl yiyecekse müşterilerimiz de aynı şekilde misafirlerimize o şekilde ikram etmeye çalışıyoruz. Herkesi buradan memnun şekilde göndermeye çalışıyoruz.
Peki sizlere ulaşmak istediklerine nasıl ulaşabilirler? Sosyal platformlarda vesaire e, daha detaylı bilgileriniz var mı? Bilgi alabilirler mi ya da ulaşabilirler mi?
Mesela Google üzerinden yazdıklarında Ziyafet Pide Karyaport diye direkt burası çıkıyor. E, telefonlarımız var, sosyal şeylerimiz var. Hepsine ulaşabilirler.
Hepsinden ulaşıp hem e, öğrenmek istedikleri bir şey varsa bilgi alabilirler.
Aynen, detaylı bilgi sorabilirler.
Peki tek şubemiz burası mı?
Şu an için burası.
Yakın bir zamanda umuyoruz ki sizleri Muğla'nın diğer il ve ilçelerinde de görmüş oluruz.
Muhtemelen düşüncelerimiz var diyelim.
Ben sizlere çok teşekkür ediyorum. Ekran başındaki izleyicilerimize sizin son olarak aktarmak istediğiniz bir şeyler varsa kısaca dinleyelim.
Rica ederim, ben teşekkür ederim. Ee, gelip tatmalarını tavsiye ederim. Ürünlerimiz güzeldir. Bu kadar.
Çok teşekkür ediyoruz sizlere ve ekran başındaki izleyicilerimize diyoruz ki efendim Muğla bölgesine geldiyseniz, Muğla Bodrum bölgesine geldiyseniz bu bölgede özellikle yemekleriyle ön plana çıkan bir işletmeden seslenmiştim bugün sizlere.
Rica ederim.
Bu bölgeye özgü yemekleri de burada tadabilirsiniz. Bir sonraki durağımıza geçiyoruz.